Herkese merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün köyümüzdeyiz. Köyümüzde yabani otlarımızı tanıtacağız. Şimdi bu gördüğünüz güzel dağımıza geldik. Yabani bitkilerimizden bildiklerimizi, tanıdıklarımızı sizinle paylaşarak toplayacağız. Burada hangi otumuz var Karya?
Kekik.
Evet, burada şu gördüğünüz güzel otun adı kekik. Burada bir dağ kekiği var. Burada bir sürü dağ kekiği var. Dağlarımıza dokunmayın. Dağlarımız çok güzel. Böyle güzel videolar için de takipte kalın diyorum. Şimdi yabani bitkilerimizi dağdan toplamaya devam ediyoruz. Size dağ kekiğini şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle küçük küçük yaprakları olan yoğun bir kokusu. Bu gördüğünüz şahane bitki bir dağ kekiği. Kekiğin çok çeşidi var. O yüzden böyle zahter diye bilinen çok yoğun e, kokulu kekiğimiz de var. Ama bu bildiğimiz dağ kekiğimiz. Şöyle şahane, gerçekten çok faydalı bitkilerimizden. Yine şöyle dağımızı gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Her yer kekik dolmuş. Evet. Burada menengeç ağacı var. Çitlenbik ağacı. Evet, şu an çitlenbikleri yok ama bunda çok güzel kahvesi oluyor. Hatta bu menengeç ağacının arkadaşlar şu filizlerini gördüğünüzde yiyebilirsiniz. Çok lezzetli olur. Ayrıca çok faydalı. Şu ilmeklerini ben pazarda satılırken de görmüştüm. Şu ilmek kısmını çok faydalı olduğu için salatalarda da kullananlar var. Yine çayını da yapabilirsiniz. Menengeç ağacının yapraklı hali. Sonra çitlenbikli halini de inşallah görmek kısmet olur. Evet, bunlar da sığır kuyruğu. Görüyorsunuz kuyruk şeklini almış. Bu da egzaması olanlar için zeytinyağlı kür tarifi var. Yapraklarını zeytinyağında bekletip sürüyorsunuz. Doğal, yabani ama yenilmiyor. Sadece bu şekilde kürleri yapılıyor. Görüyorsunuz tüylü tüylü ve kuyruğu da oldukça uzun. Sığır kuyruğu denir. Onda çok çeşidi var. Burada da bir hayli var.
Evet, burada da başka şekli. Yine şurada mor çiçekli bir dikenimiz var. Mor çiçekli dikenimiz de yabani yenilebilir bitkilerden. Çeşitli yörelerde yemeğinde yapıyorlarmış ama biz kengerini, yani sarı çiçekli olanını tüketiyoruz daha çok. Ama bu da yenilebilir yabani bitkilerimizden diken. Yine dağımızı gezmeye devam ediyoruz. Evet, böylece kızım da çok eğlenceli vakit geçiriyor.
Çok eğlenceli.
Evet, dikkatli yavrum. Şuradan aşağı doğru indiğimizde <clears throat> evet, burada ne varmış? Burada bir tilkişen varmış. Şu güzel bitkinin kuşkonmaz diğer ismi. Siz ne diyorsunuz? Tilkimen, tilki kuyruğu falan diye isimleri de varmış. Muğla Milas'ta biz tilkişen diyoruz. Sarımsaklı, soğanlı, yumurtalı kavurması şahane olur gerçekten. Evet, yer yer tilkişenler. Yine gördüğünüz üzere bir kekiğe rastladık. Mis kokusuyla gerçekten çiğ çiğ bile yiyebilirsiniz. Yani o kadar faydalı, şifalı otlarımızdan. Şöyle bir dağımızın da görüntüsünü almak istiyorum. Şurada da bayrağımız var. Dalgalan sen güzel bayrağım. Dağlarımıza dokunmayın. Dağlarımız huzur bulduğumuz ender yerlerimizden, doğal güzelliklerle dolu. Dağlarımıza dokunmayın. Evet, bu şekilde sanırım burada yabani otlarımızdan bu kadarını şu an yine papatyalarımızı görüyorsunuz. Dağlardan, egzoz gazı olmayan yerlerden toplayın ki daha faydalı olsun. Evet, gelincik, gelincik çayı yapılabilir. Gelincik de dağdan olunca daha bir kıymetli oluyor. Yine zeytinimiz, o güzel zeytinlerimiz. Yani zeytinin değerini nasıl anlatılır ki? Zeytinyağı olmazsa olmazlarından. Evet, burada da bir tilkişenimiz var. Evet arkadaşlar, şurada da bir görüyorsunuz, bu da yenilmeyen e, yabani otlarımızdan. Ama bunun kökünün egzama, sedef gibi rahatsızlıklarda kürü yapılıyor.
Şu an ismi aklıma gelmedi. Yılan bıçağı falan diye bir söylenti var ama farklı isimleri de var. Yılan bıçağı olması lazım yöresel ismi. Siz ne diyorsunuz? Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bayağı büyük oluyor. Şöyle kalın gövdeli. Kök kısmını bu rahatsızlıkların tedavisinde kullandıklarını duymuştum. Yine gelinciklerimiz yer yer. Zeytin ağaçlarımız, güzel zeytin ağaçlarımız. Sığır kuyruklarımız. Size güzel bir dağ havası aldırdığımı düşünüyorum. Böyle güzel videoların devamlı için de ücretsiz olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güzel videolarla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar şurada yoğurt otunu gördüm. Şöyle bulduğunuzda şöyle yapışkan ot da denilir. Şu şöyle tomurcuklu. Özellikle dağdan toplamaya dikkat edelim. Bu ot da tiroid rahatsızlığı olanlar için birebir. üç beş dakika kaynayıp suyunu içildiğinde tiroidinize çok iyi gelen yabani şifalı bitkilerimizden bu da. Böyle yapışkan yoğurt otu eskiden süt mayalamada da kullanılıyormuş. O yüzden ismi yoğurt otu. Böyle yapış yapış üzerinize de yapışıyor. Her yerde bulabileceğiniz yabani otlarımızdan. Ama inanılmaz faydalı olan yabani otumuz. Bunu da gelmişken toplayalım. Sepetimize ekleyelim. Evet, şurada arkadaşlar yine şifalı otlarımızdan ısırgan. Böyle şöyle tohumları da oluşmuş. Dalakan da denilir. O da şifalı yabani bitkilerimizden. Her şey doğada, dengeli ve sağlıklı beslendiğimizde, doğayla bütünleştiğimizde daha sağlıklı, mutlu bir hayat sürmek olsun. Amacımız doğayla bir bütün halinde yaşadığımızda çok da güzel yaşarız diye düşünüyorum. Doğamız bizim milli servetimiz. Yine güzel bir bahçeden görüntüler. Selamlar, sevgiler.